Başbakan Tufan ERHÜRMAN, Dünya Sağlık Turizmi Konseyi Başkan Yardımcılığı görevine seçilen Ahmet Savaşan ve beraberindeki heyeti kabul etti. Kabulde Dünya Sağlık Turizmi Konseyi Başkan Yardımcılığı görevine seçilen Ahmet Savaşan'ı kutlayan Başbakan ERHÜRMAN, turizmin ekonomi açısından çok önemli bir yere sahip olduğuna işaret etti. Turizmin çeşitlendirilerek yıla yayılması gerektiğini belirten ERHÜRMAN, sağlık turizminin bu kapsamda sahiplenilerek teşvik edilmesi ve denetlenmesi gerektiğine vurgu yaptı. Dünya Sağlık Turizmi Konseyi Başkan Yardımcılığı'nın Kuzey Kıbrıs'ta olmasının ülkenin uluslararası platformdaki ilişkilerini geliştirmesi bakımından büyük bir fırsat sunduğunu belirten ERHÜRMAN, Başbakanlığın bu alanın gelişmesi için yasal düzenlemelerin yapılması ve gereken diğer adımların atılmasına destek vereceğini söyledi. Dünya Sağlık Turizmi Konseyi'nin uluslararası alanda yürüttüğü faaliyetler hakkında Başbakan Tufan Erhürman'a bilgi veren Dünya Sağlık Turizmi Konseyi Başkan Yardımcısı Ahmet Savaşan da kabulde yaptığı konuşmada, Türkiye'nin büyük desteği sayesinde konseye üye 57 ülkeyle sağlık turizmi alanında işbirliğinin artarak devam ettiğini ve bunun da turizm gelirlerine olumlu yansıdığını anlattı. Kıbrıs Rum yönetiminin Yunanistan nezdinde Dünya Sağlık Turizmi Konseyi'nin Yunanlı Genel Sekreterinin istifasıyla sonuçlanan girişimleri hakkında da Başbakan Erhürman'a bilgi veren Savaşan, sağlık turizminin Kuzey Kıbrıs'ta sürdürülebilir bir yapıya kavuşması için siyasi desteğe ihtiyaç olduğuna vurgu yaptı. Kuzey Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi'nin bütün paydaşlar ve konunun uzmanlarıyla birlikte hazırladığı stratejik planın en kısa sürede Başbakanlığa ileteceklerini belirten Savaşan, söz konusu raporun Başbakan Başkanlığında Sağlıkla Turizm Bakanlarının da katılımıyla gerçekleştirilecek bir toplantıda değerlendirilmesini talep etti.